Sevgili seyirciler, Fransa'dan Muğla'nın Yatağan ilçesine uzanan bir öyküyle karşınızdayız. Öykülerin kahramanları da değerli iki konuğumuz sevgili Tolga Bey ve İnci Hanım. E, çiftler onlar buraya yerleştiler. Tabii yerleşmelerin bir amacı ve anlamı vardı. Dilerseniz öykülerini, buraya yerleşmelerinin amacını ve anlamını sizlerle buluşturalım. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Şimdi dedim Fransa'dan e, Muğla'ya uzanan bir öykü dedim.
Evet.
Ö- öncelikle o Fransa'dan Muğla'ya geliş öykünüzü kısaca bir alalım. Neydi amacımız ve neden burası?
Ee, şimdi yirmi yıl geçirdikten sonra Fransa'da, ee, tabii baştan beri her zaman içimizde bir e, ülkemize dönme arzusu vardı. Her zaman e, bir bahane arıyorduk. Bir yapabileceğimiz işler orada, yani bir şekilde e, geçim sağ- sağlayabilmek e, amacımız vardı. E, nasipte de burası varmış işte. Tesadüfen e, burayı bulduk. Zaten Muğla'yı çok seviyoruz. Ege bölgesini özellikle çok seviyoruz. İkliminden dolayı olsun, insanlarından dolayı olsun. Bir de yapacağımız işe e, yatkın olduğu için de bu var.
Tam olarak neresindeyiz Muğla'nın?
E, efendim şu an e, Yatağan'a bağlı Hisarardı köyündeyiz. E, Çine tarafına yakın burası. Şu arkada gördüğünüz dağların arkası Çine tarafı oluyor.
Aydın'ın Çine ilçesi değil mi?
Evet, evet Aydın. Aydın.
Tam da güzel bir noktadasınız o halde. Peki İnci Hanım, sizin bu hikayeye katılmanız kolay oldu mu? Bu kararı verirken birlikte mi verdiniz? Siz bu karara nasıl dahil oldunuz ya da memnun musunuz?
Biz beraber karar verdik Tolga'yla. İstediğimiz buydu zaten yıllardan beri. Kendi vatanımızda yaşamak, kendi vatanımızda ölmek. Ben eşimin arkasında durdum. Onu çok istiyordu. Hayallerimize kavuştuk, çok mutluyuz.
Çok güzel. Ee, şimdi o zaman işimize gelelim dediniz ya, burası bu iş için, küçük baş yetiştirici için çok uygun bir alan. Ne yetiştiriyoruz? Ee, kaç hayvanımız var? Özellikleri nelerdir?
Ee, ekseri olarak Ile-de-France koyunu yetiştiriyoruz. Ee, bir kısmı damızlık, bir kısmı e, kasaplık olarak. Ee, iklim olarak güzel bir iklim olduğu için, ılıman bir iklim olduğu için e, küçükbaş için e, elverişli bir bölge. E,
Nasıl bir alan onlara oluşturdunuz? Kaç metrekare ya da kaç dönüm bir alan üzerinde kaç kısımdan oluşuyor çiftliğimizden biraz bahsedelim.
efendim komple e, dört dönüm üzerine kurulu çiftliğimiz. E, bir kısmı gördüğünüz gibi hazır, bir kısmı da yapım aşamasında şu an. E, şu an yetmiş baş hayvanımız bulunuyor. E, inşallah tabii ileride yüz yüz anaça çıkmayı planlıyoruz. yüz anaçtan sonra devam edeceğiz böyle.
Ee, dişi mi hepsi yoksa damızlık da var mı aralarında?
E, çoğunluğu damızlık e, dişilerimiz var. E, dediğim gibi bunları belli bir sayıya çıkartana kadar devam edeceğiz. Ondan sonra tabii ki e, bir kısmı kasaplık, bir kısmı e, dam, e, damızlık olarak devam edeceğiz.
Damızlık verilebilecek.
Tabii.
Ee, peki özelliği nedir bu koyunun? Ee, kilogramı nedir? Rengi, tüyü nasıldır? Ee, kaç ay itibariyle kesilebilir, etinden faydalanabilir? Sadece etinden mi, sütünden faydalanabilir mi?
Şimdi e, genel olarak bana göre yeryüzünde yani e, et oranı olarak en güzel hayvan. E, deneme olarak mesela ben de e, bir iki yerli ırk da denedim. Hani gerçekten fark e, çok açık ve net ikisi arasında. Hani et, et üzere iş yapacak insanlar için hani bence yeryüzündeki en güzel hayvan. İklim olarak mesela e, sıcak da olsa soğuk da olsa hemen hemen her tarafa e, adapte adapte olabiliyor her tarafa. Norveç'ten e, Güney Afrika'ya kadar bu hayvanı besliyorlar. Ben çünkü aslen Fransız hayvanı olduğu için orada da çok e, araştırdım. Çiftliklerine gittim. Asıl kendi yerinde. E, o yüzden bu ırk üzere e, yapmak istedim ve de çok memnunum yani. Gerçekten de e, denildiği kadar var yani.
İnci Hanım, siz koyunların, e, bakımıyla mı ilgileniyorsunuz? E, bu işin neresindesiniz? E, siz kendi koyunlarınızı nasıl tarif edersiniz? Ve çok güzel gözüküyorlar bir de.
Ben ineklerle, tavuklarla ilgileniyorum. İşi çok olduğu zaman Tolga'nın koyunlara girerim. Tabii onlar güçlü olduğu için <laughs> her gün ben giremiyorum. Ama güzel hayvanlar, ete çabuk geliyorlar, aşırı kilo alıyorlar. Ve sakin hayvan, ben severim. Aslında özlerinde biraz agresiflik var diyorlar ama sahibine karşı öyle değiller.
Çok uslu duruyorlar. Biz de onu gözlemledik. Yaklaşık bir saattir buradayız. Ee, bir taşkınlık yaptıklarını da görmedim.
Çok sakin.
Peki kanatlılarda ne var? Sizin ilgi alanınız olan kısımda çiftliğin?
Şu anda astroloplarımız var, süs tavuklarımız var, ördeklerimiz var.
Hı hı.
Onları çok seviyorum zaten.
Kuluçkalık olarak da e, yumurta yumurta çıkartıyoruz sürekli.
<laughs> Yumurtlamaya başladılar çok şükür.
E, bunu da bir hobi olarak kenardan yapıyorum ben. E, inşallah bunu da damızlık olarak bunu da yetiştireceğiz kenardan.
Güzel.
Hı hı.
İki ayrı hayvanın bir arada yetişmesi hem zor hem de güzel. İki farklı uğraş, iki farklı, birine hobi olarak bakıyorsan o işe dönüşecek belli oldu.
Tabii. Tabii tabii. E, renkli.
Aynen. Şimdi beslenmeleri çok önemli bu koyunların. Neyle nasıl besliyoruz? Günde kaç öğün, e, veriyorsunuz? Ne veriyorsunuz?
Şimdi efendim ben dediğim gibi e, Fransa'da araştırdım. Bir de şu anda kendim de Deneme yaparak e, şu an en güzel verimi bulduğumu düşünüyorum. Günde iki öğün veriyorum. Sabahları yonca üzerine. Sabahları yonca veriyorum. Akşam da e, arpa, e, besiyeme ve e, saman veriyoruz. Bu şekilde yani gerçekten de e, kilo artışları güzel. E, tabii ki mevsime göre de farklı otlar da verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, ryegrass da ektik. Burada inşallah salacağız yakında hayvanlarımızı. E, az da olsa otlayacaklar. E, yarı kapalı bir yerde oldukları için daha iyi hayvanın çıkıp e, belli bir alanda gezmesi sağlığı için.
Açık alanda değerlendireceğiz.
Tabii.
Su, su da çok önemli hayvanlar için. E, suyu nasıl sağlıyoruz?
Şu an e, aslında bir artezyen yapma projemiz var. Bunu da e, ileride düşünüyoruz. Şu anda e, normal şehir suyuyla idare ediyoruz. E, tabii tabii otomatik suluklarım var efendim burada.
Hep önünde mi suları?
E, aslında normal klasik sacdan yapılma suları da sulukları da denedim. Yalnız e, hijyen açısından
Ve tasarruf açısından bu yöntem daha doğru.
tabii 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 hijyen açısından da mesela sıkıntılı oluyor bu büyük eski suluklar. Çünkü birçok hayvan aynı anda giriyor, daha çabuk kirleniyor. Temizlik olarak da çok zor temizlenmesi. Zaman kaybı yapıyor. Fazladan iş çıkarıyor size.
Ne kadar ayrıntıyı istiyor değil mi?
Tabii tabii. O yüzden e, yakın zaman içinde geçtik bu otomatik suluklara. Bunların temizlemesi de e, çok basit. Altlarında e, küçük bir tıpalar var. Hemen çıkartıp temizleyebiliyoruz yani. E, hayvanın da sürekli önünde taze suyu oluyor. Fazla su birikmediği için yosunlaşma yapmıyor. Yani hayvan sağlığı için gerçekten güzel.
Şimdi hayvancılıkla tarım birbirinden vazgeçmeyen iki şey aslında. Siz hayvanlarınız için gerekli olan, e, samanı ya da yoncayı aslında kendiniz üretiyorsunuz değil mi? Burada ekip biçiyorsunuz da.
Şimdi e, daha yeni geldiğimiz için şu ana kadar hep e, dışarıdan aldık. Fakat e, yılın başında işte e, ektik, arpa ve buğday ektik e, balyalık olarak. E, iki tane büyük tarla kiraladım, işte buralara ektik. İnşallah yakında hasadını da yapacağız. Bunlarla e, büyük kısmını besleyeceğiz. Bir yandan da işte e, başka bir taraflarda yonca ekeceğiz inşallah. Burada gördüğünüz gibi ufak tefek ryegrass falan da var. Açık alanımız da var işte. Bu şekilde elimizden geldiği kadar e, kendi elimizden e, döndürmeye çalışacağız işi.
Şimdi bizi izleyenler arasında size ulaşmak isteyenler olabilir. E, hem etinden faydalanmak için hem de damızlık için almak isteyebilirler. Nerelerde nasıl ulaşsınlar?
Efendim, e, Lagina Çiftliği olarak e, Google Map'ta çıkıyoruz. E, bütün e, bilgilerimiz mevcut. Telefon numaramız, adresimiz mevcut. E, telefon numarasından ya da e-mail adresinden ulaşabilirler. E, dediğim gibi damızlık hayvan satışımız da başlayacak yakında. E, bir yandan kasaplık hayvan da satacağız inşallah.
Şimdi kıvırcık çok güzel de tüyleri var. Tüylerinden faydalanılabiliyor mu, yünlerinden? Ee, kırpma zamanı da geldi sanırım.
Aynen. İnşallah e, birkaç gün sonra kırpmaya başlayacağız. Çünkü bugün itibariyle başladı e, buranın sıcakları. Malum burada altı yedi ay e, bayağı bir sıcak oluyor, yaz oluyor. E, dediğim gibi işte haftaya başlayacağız kırpmasına. E, tüy değerlendirme olarak e, çok fazla bir şey bulamadım şu ana kadar. E, çünkü e, çoğu zaman çok ucuz fiyatlara gidiyor. Aşağı yukarı e, gördüğüm kadarıyla e, kilosunu bir liraya falan alıyorlar. E, hani koyun kırpma masrafını dahi karşılamıyor işin doğrusu. Fakat mecburen yapılması gereken bir şey hayvanın sağlığı için. Özellikle bu bölgede. Hı hı.
Gerekli oluyor. Sütü ne oluyor? Kuzular için mi sadece?
Şu anda kuzular için.
Şu, şu an e, süt hayvanımız fazla yok. Bir e, yirmi civarı sakızımız var. Bunlar tabii daha çok etten çok süte e, yatkın hayvanlar. E, süt olarak değerlendirmiyoruz. Özellikle kendi kuzularını beslemesine. Çünkü ikizlik, ikizlik, üçüzlük e, oranları yüksek oluyor genelde.
Onları beslese yeter. İkizler çünkü.
Hani kendi e, kuzularını anca e, çevirebiliyor. O yüzden sağım yapmıyoruz ayrıca.
Yılda iki doğum yapabiliyor mu?
Genel olarak öyle. Şimdi e, Île-de-France'larda e, garanti bir şey yok. Hani ikiz doğum yapacak diye. Yapma şansı e, yüksek. Yapabiliyor da. Tabii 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 tabii.
Bakımla da mı ilgili acaba?
tabii. Şimdi baştan sona e, komple programlama yapması gerekiyor. Veterinerle beraber çalışarak mesela e, doğru zamanda doğru boyda hayvan e, hazırlığa geldiği anda e, süngerleme yöntemi olsun, e, flushing yöntemi olsun. Bu tarz yöntemlerle aynı anda gebe e, kalınabiliyor. Hem de ikizlik oranları yükseltilebiliyor.
Sağlıkları da çok önemli. Sağlıklarını nasıl kontrol ediyorsunuz?
Efendim şimdi ben e, sabahtan akşama kadar hep hayvanların içindeyim. Yani tek tek tanıyorum. E, ufak bir öksürüğü olan olsa, e, bir sıkıntısı olansa, yani bazen mesela e, yonca balyalarında ufak tozlar oluyor.
Gözü kızarsa hemen görüyoruz.
Bu tozlar mesela gözlerine şişirebiliyor, mikrop kaptırtabiliyor. Hemen mesela damlasını vuruyoruz.
İğnelerini yapıyorum.
E, aynen e, iğnelerini yapıyoruz. Veteriner hekimimiz de takip ediyor sürekli.
Sağ olsun, aradığımızda hemen gelir.
Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman e, denemelik olarak mesela on tane kuzu e, besliyor. Şu an iki ay, iki ay civarı oldular. E, çok şükür hiç sıkıntı yaşamadık işte. E, her şey yolunda gidiyor. Hem de öğreniyoruz bir yandan.
Sağlıklarıyla siz de ilgileniyorsunuz sanırım.
Benim mesleğim, ben hemşireyim.
Hı hı.
Maalesef şu an o işi yapmıyorum.
Hı hı.
Hayvanlara hemşirelik yapıyorum.
Fark ediyor mu insan da sağlık problemi olunca size? Ki onlar aslında belki de onlar dile getiremiyorlar.
Yok, hiçbir fark. Sadece tek bir fark, onlar anlatamıyorlar.
Evet.
Hani insan anlatıyor neresi ağrıyor ama onlar anlatamıyor. Sadece hareketlerini takip ederek ne olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Onda da eğer içinden çıkamıyorsak veterinerimize yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde gidiyor.
Şimdi bu yayınlarımızın en büyük özelliği de sizin gibi değerli genç üreticilerin genç üretici adaylarına da örnek olması. Ee, neler önerirsiniz onlara? Bu işi sevmelerinin yanısında neler gerektiriyor? Nasıl bir yol izlesinler? Nasıl bir altyapı ve donanım istiyor? Bu iş için bir eğitim gerekiyor mu? Hayvanı tanımak da çok önemli.
Şimdi, eee, eğitimli olmak tabii ki her zaman bir avantaj. Eee, fakat birçok insan, ben de dahil, eee, eğitimli değiliz. Ben dediğim gibi, eee, Çiftçi T V'nin de çok faydası oldu bana. Çünkü Fransa'dayken bile izliyordum. üç dört yıldır takip ediyorum yani. Birçok, eee, programınızdan çok şeyler öğrendim. Gerçekten güzel programlarınız var. Eee, şu anda zaten biliyorsunuz sosyal medya, YouTube, eee, internetin genişliği, bilgiye ulaşma ortamı var. Eee, bu da işleri çok kolaylaştırıyor. Tabii ki her şey bununla da yeterli değil. İnsanın en başta, eee, bu işi sevmesi gerekiyor. Eee, biz mesela dediğim gibi ne bir gün köyde yaşadık ne de hiç hayvan besledik öncesinde.
Zor oldu mu peki adapte olmanız?
Eee, yo, hiç.
Sanki yıllardır yapıyoruz bu işi.
E, her, her gün kalkıp, eee, şükrediyoruz. İyi ki gelmişiz diyoruz.
Çok da güzel bir yere gelmişsiniz bu arada.
Eee, evet, evet. Şimdi, e, burası gerçekten çok, e, doğal olarak izole kalmış bir bölge. E, doğası çok güzel. Kendine has bir doğası var, kendine has bir kültürü var. Bu yönden de çok mutluyuz. Çünkü genelde biliyorsunuz Muğla deyince hep plajlar, turistler, kalabalık, e, akla geliyor. Bir yönden de bu, bu amaçla bu yere seçtik.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok
Çok sağ olun.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
keyifli bir yayındı.
Bizim için de sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.